Dün Eskişehir'de çok üzücü bir olay yaşandı. P U B G oyununun etkisinde kalan on sekiz yaşında bir çocuk aynı P U B G oyundaki gibi bir kostüm giyerek bir çay bahçesine girdi ve beş kişiye bıçakla saldırıda bulundu. Ve bu eylemi yaparken kafasındaki kaska taktığı kamerayla canlı yayın açarak insanlarla bu durumu paylaştı. Şimdi bu korkunç durum aslında bilgisayar oyunlarının insan beynine verdiği zararın en net kanıtıdır. Bilgisayar oyunlarında insanlar gerçek hayatta yapamayacakları bazı şeylerin simülasyonunu yaparlar. Örneğin bir N B A sporcusu olmak, örneğin La Liga'da çok ünlü bir futbolcu olmak, örneğin bir yarış otomobili sürücüsü olmak gibi. Bu çocuk da bilgisayar oyununda bir sürü insan öldürme simülasyonu yapmış. Artık beyin o kadar zarar görmüş ki oyunda gördüğü şiddeti gerçek hayattaki simülasyonuna devam ettirmeye başlamış ve bunu gerçek hayatında uygulamış. Ne yazık ki bundan sonra bu tür olayların artmasından şüpheleniyorum. Çocuklarımızın daha fazla yanında olmalıyız. Çocuklarımızın gerçek hayattan kaçıp bilgisayar oyununa girme ihtiyaçlarını azaltmalıyız. Onların bilgisayar oyunlarındaki gerçek dışılığa değil, bizlere ihtiyacı var.